Merhaba sevgili arkadaşlar. Derslerimize Pisagor bağıntısıyla devam ediyoruz. Dik üçgenlerde dik açının karşısındaki kenara hipotenüs diyoruz. Yani buradaki dik açı B açısı, bunun karşısındaki kenar C'ymiş. Biz buna ne diyoruz? Hipotenüs diyoruz. Hipotenüs. Hipotenüsün uzunluğunun karesi, yani C'nin karesi dik kenarların kareleri toplamına eşittir. Yani A'nın karesi ile B'nin karesinin toplamına eşitmiş. Ve biz bu eşitliğe ne diyoruz? Bu bağıntıya, bu eşitliğe Pisagor bağıntısı diyoruz. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Konumuz kısa. Ama bizim burada sorularımız önemli. Ne kadar çok çeşit soru çözerseniz sizin için o kadar iyi olur bu konuda. Hemen sorularımıza bakalım. Aşağıda verilen üçgenlerde istenen kenarları bulunuz. Dik açıya bakıyorum. Dik açının karşısındaki kenara bakıyorum. X. X'in karesi eşittir. Diğer ikisinin kareleri toplamı. Yani 2'nin karesi artı 4'ün karesi. X kare eşittir 4 artı 16. X kare buradan 20 geldi. O zaman x nedir? Kök 20'dir. Kök 20 dışarıya nasıl çıktı? 2 kök 5 olarak çıktı. Altındakine bakalım hemen. 90'ı buldum. Karşısına baktım x. X'in karesi eşittir. Diğer ikisinin kareleri toplamı. Yani 36 artı 49. 6'nın karesi ile 7'nin karesi. X kare eşittir. 36 ile 49'u toplarsak 85 oldu. O zaman x buradan kök içinde 85 olarak bulundu. Altındakine bakıyorum. 90'ı gördüm. 90'ın karşısında x var. X'in karesi eşittir. 3'ün karesi artı 6'nın karesi. X kare eşittir 9 artı 36'dan x kare buradan 45 olarak bulundu. X o zaman kök 45 oldu. Kök 45 dışarıya nasıl çıktı? 3 kök 5 olarak çıktı. Devam edelim. ABC üçgenimiz var. 90'ı buldum. Karşısında x var. X'in karesi eşittir. Kök 3'ün karesi artı kök 5'in karesi. Kökle kare birbirini götürüyordu. O zaman x kare eşittir 3 artı 5. Buradan 8 olarak bulundu. X de kök 8 olarak bulundu. Yani kök 8 dışarıya nasıl çıktı? 2 kök 2 olarak çıktı.
90'ı buldum. Karşısında x var. X kare eşittir 2 kök 6'nın karesi. 2 kök 6'nın karesi artı 3 kök 2'nin karesi. Buradan x kare eşittir 2'nin karesi 4. 4 kere 6'dan burası 24. Artı 3'ün karesi 9. 9 kere 2'den 18. X kare de buradan 42 olarak bulundu. Yani x dediğimiz değer kök 42'ymiş. ABC üçgenimiz var. 90'ın karşısına baktım. 3 kök 5. 3 kök 5 in karesi eşittir x'in karesi artı kök 6'nın karesi. 3 kök 5'in karesi 3'ün karesi 9. 9 kere 5 burası 45. 45 eşittir x kare artı kökle 2 birbirini götürdü. Burası 6 oldu. Yani x kare dediğimiz değer 39 oldu. Demek ki x değerimiz de kök 39'muş. Hemen altındakine bakıyorum. 90'ın karşısına baktım. Kök 11. Kök 11'in karesi eşittir x'in karesi artı 2 kök 2'nin karesi oldu. Kök 11'in karesi dedi. Kökle kare birbirini götürdü. Burası 11 eşittir x kare artı 2'nin karesi 4. 4 kere 2'den burası da 8 oldu. X kare artı 8. Artı 8 attım karşıya. Demek ki x karemiz 3'e eşitmiş. Yani x'imiz de kök 3'e eşitmiş. Devam ediyoruz. Bakın burada bir üçgen yok değil mi? Bize üçgen lazım. Özellikle dik bir üçgen lazım Pisagor'u uygulamamız için. Dik açımız var. Ben diyorum ki bu AB'yi buraya taşıyalım. Yani D noktasının olduğu yere taşıyalım. Buraya taşırsak burası 3 kök 3 oldu. Sonuçta aynısı taşıdık. 90 ise burası da 90 oldu. 2 ise karşısı da 2 oldu değil mi? Tamamı 6 idi. Burası ne oldu? Burası 4 santimetre oldu. Şimdi bu üçgenden buradaki x'i bulabilirim. Neden? 90 karşısına baktım. Burası x oldu çünkü. X kare eşittir 4'ün karesi artı 3 kök 3'ün karesi. Buradan x kare eşittir 16 artı 3'ün karesi 9. 9 kere 3'ten burası 27. X kare eşittir 43 oldu. X değerimiz ne oldu buradan? Kök 43 olarak bulundu. Geçelim altındaki soruya. Bir merdiven sorusu sevgili arkadaşlar. Dikkat ederseniz kısa tarafları 5. Hepsini yazıyorum şu şekilde.
Uzun tarafları ise 12 santimetreymiş. Demek ki buralarda 12 santimetreymiş. 12, 12, 12, 12 ve 12. Ne diyor bize bakalım. Yukarıda basamak ölçüleri verilen merdiven şeklinde M ve C noktaları arasındaki en kısa uzaklık, yani bize hipotenüsü soruyor değil mi? Bir üçgendeki en kısa uzaklığımız bizim hipotenüstür. Yani M'den şöyle C'ye çizdiğinde bunu düz bir çizgi olarak düşün. Bize bunu soruyor. Şimdi 5, 5, 5, 5 ve 5. Şimdi bunların hepsini sol tarafta birleştirdiğimizi düşünelim. 5, 5, 5, 5 şeklinde. Kaç basamağımız var? 1, 2, 3, 4, 5 basamağımız var. Demek ki burası 5 çarpı 5 diye yazdım burayı. Bak 5 çarpı 5 diye yazdım. 25 olduğunu biliyorum ama bak yazmadım, dikkat et. Diğerinde 12, 12, 12 olarak aşağıda birleştirdiğimizi düşünelim. 12 çarpı 5 oldu burası da. He, bak şimdi. Burası da zaten dik. Değil mi? 5, 12. 5, 12 bak. İkisini de 5 ile çarpmışım. Demek ki ben buradaki 5'leri hiç görmezsem ve burada Pisagor yaparsam. Şuraya x dersem. 5'in karesi artı 12'nin karesi neye eşit oldu? X'in karesine eşit oldu. 5'in karesi 25 artı 12'nin karesi 144 eşittir x kare. X kare buradan 169. X değerimiz de 13 olarak bulundu. Ama 5 ile çarpmasaydık öyle olacaktı. Bir de 5 ile çarpacağız bunu. O zaman 13 çarpı 5'ten değerimiz ne oldu? 65 oldu. Merdiven sorularını bu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Bir de dikkat edin, hani Pisagor'da yani illa şimdi 5, 12. Bak bunu 5 ile çarpmış. Bunu 6 ile, 7 ile, 10 ile, 12 ile her şeyle çarpabilir. Biz bunları sadeleştirerek, yani ikisini de aynı sayıya bölerek bulabiliriz Pisagor'dan. Ama sonradan tabi bulduğumuz değeri tekrar aynı sayıyla çarpacağız. Bakın burada 5 ile 12'yi aldık biz. Onların karesini aldık. Buradan 13 bulduk. Sonra 13'ü bunlar 5 ile çarpıldığı için biz de 5 ile çarptık. Öyle bulduk x değerini, buradaki x değerini. Geçelim bir sonraki sorumuza. Yanda verilen koordinat sisteminde bakın Pisagor'a koordinat sistemini de katmış. M ve C noktaları arasındaki en kısa uzaklık kaç santimetredir? M ile C arasındaki en kısa uzaklığı soruyor bize. Yani M ile C'yi şöyle birleştir diyor. Değil mi? Kuş uçuşu. Bunu birleştirdik. Dikkat edin. Bakın burada ben bir dik üçgen kurabilirim. Bak.
M, C burası da K olsun. MKC üçgeni olsun. Şimdi burada bir dik üçgen oluştu. Dikkat et. Bize MC'yi soruyor. Yani buraya X dedi. Peki MK kaç birim oldu? Bak 2'den 1'e burası kaç birim oldu? 1 birim oldu. KC kaç birim oldu ona bakalım. Eksi 3'ten 2'ye. Bakın sevgili arkadaşlar kaç birim oldu? 1, 2, 3, 4, 5 birim oldu. Yani burası da 5'miş. Şimdi ben burada oluşan üçgende bir Pisagor yapabilirim. 90 karşısına baktım x. X'in karesi eşittir 1'in karesi artı 5'in karesi oldu. X kare eşittir 1 artı 25'ten eşittir 26 oldu. X değerimiz o zaman ne oldu? Kök 26 olarak bulundu. İşlemimiz bu kadar. Bakın koordinat sisteminin içinde de yine Pisagor sorabiliyorlar. Son bir soru çözüp dersimizi burada noktalayacağız. Yanda verilen koordinat sisteminde M ve Z noktaları arasındaki en kısa uzaklık soruluyor yine bize. Hemen M ile Z'yi birleştiriyorum önce. M ile Z'yi birleştiriyorum. Şu şekilde. Burada bir dik üçgen oluşturacağım. M'den aşağıya doğru indim. Z'den de M'ye doğru gittim. Bu şekilde bir dik üçgenim oldu. Varsayıyorum. Buradaki dik üçgende Pisagor yapmam gerekecek. M ile Z arasına X dedim. Bakın dikkat ederseniz şurası da yine K noktası olsun. MK'ya bakalım kaç birim olduğuna. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 birim MK'mız oldu. ZK'ya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 birimde ZK'mız oldu. X de 5 birim oldu. O zaman x kare eşittir 5'in karesi artı 5'in karesinden. X kare eşittir 25 artı 25. Yani 50 oldu. X değerimiz de kök 50 oldu. Peki kök 50 dışarıya nasıl çıktı? 5 kök 2 olarak çıktı. Konumuzu burada bitirdik arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım.